Hoş geldin, çok güzelsin.
Hoş bulduk. Sen de çok güzelsin.
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
Ne kadar e, anlaşılmış, e, <laughs> anlaşılma çabam ve kaygım.
Ben kaygı değil ya. Ben evet.
Kaygıydı. kırk yaşıma kadar çok kaygılıydım bu konuda.
Evet biliyorum.
E, çünkü çok önemsiyordum başkalarının.
Hangimiz önemsemiyoruz ki?
Evet, evet ama kırktan sonra bana bir ferahlama geldi. Artık anlaşılmak o kadar önemli değil.
Gözünün bakışı da değişti zaten.
Çünkü ben inandığım, doğru bildiğim şeyi yapıyorum.
Evet. Evet.
Ee, iyi insan olmaktan hiçbir zaman taviz vermiyorum.
Evet.
Vicdanımdan ve onurumdan hiçbir zaman taviz vermiyorum. Ee, dolayısıyla isteyen, yani kötü anlaş, yani kötü bir şey çıkarmak isteyen zaten oradan devam ediyor. Dolayısıyla çok da önemli değil artık. Ama kırkıma kadar bunun büyük kaygısını yaşadım. kırktan sonra bırak.
E çünkü öyle büyütülüyoruz ya, insanlar senin hakkında ne düşünüyor?
Öyle büyütülüyoruz.
Bunu yaparsan ne derler?
Bu ülkede kadın olduğun için zaten bir ön yargı, e, bunun içine doğuyorsun.
Evet. Var. Evet.
E, azıcık da hani kendini ifade etmekle ilgili, ifade ediş biçimleriyle ilgili bir derdin varsa.
Evet.
Yani mesela e, tarihini unuttum şimdi. Ece Temelkuran'ın Bütün Kadınların Kafası Karışıktır e, kitabını oyunlaştırmıştık.
Evet.
Selen Uçer yönetmişti.
İzledim.
Orada bir cümlem vardı. Yani oradaki kadının da kaygısı hak ettiği takdiri göremediğini düşünen bir yazardı orada Ebru Uysal.
Evet.
Ve orada aslında cümlesini o kadar çok kuruyordu ki aslında ben aslında demekten çok yoruldumun derdindeydi. Yıllar geçti üstünden. Geçen gün Selen'le de buluştuğumuzda ya o kadar e, bu çağda e, benim neslimin kadınları bu aslında ile o kadar savaşmışız ki ve o kadar bir sürü oynadığı oyundan insanın aklına cümleler geliyor yaşam içinde ama o hiç gitmiyor mesela. Aslında da, ben aslında hep bir anlatmaya çalışma derdi.
Evet. Aslında bildiğiniz gibi değil.
Hafifledi. Aslında yani oysa ki ben e, yaşamda artık e, özellikle sevdiğim, seçtiğim insanlara bu konuda çok konforlu bir alan sunuyorum. Bırak, ben seni olduğun gibi kabul ediyorum. Aslındası yok bunun. O yüzden insan kendi adına da böyle bir konfor bekliyor ama tabii ki bu işte beklentiler.
Bunu istiyor. Ama Deniz uzaktan şöyle bir şey görünüyor. Benim gördüğüm mesela, e, evet kaç yaşına kadardı bilmiyorum ama seni gördüğüm her yerde gözünde bir endişe hep vardı. Endişeli bakıyordu. Senin gözüne çok güzel. Ben ilk hani sana böyle bir yerde denk geldiğimde ilk gözüne bakıyorum mesela.
Sağ ol.
Çok güzel çünkü ve çok anlatıyor bir şeyler bence. Ve hep böyle bir endişe vardı gözünde. Yani bir röportaj verirken bir yerde magazine denk geldiğinde hep...
Ya Ceyda şöyle çünkü yani e, hiçbir şeyi küçültmek ya da büyütmek istemiyorum ama bir magazinle bir şey paylaşırken yani Magazin de çok nitelikli bir şey olabiliyor ama onu çok niteliksiz bir hale getirebiliyorlar ya da çok gündelik bir soru soruyorlar ve ben birilerinin hayatını şu andaki bu aslında kimseyi ilgilendirmeyen bu bomboş şeyle işgal ediyorum kaygısız.
Evet. Haklısın.
Benim suratımdan zaten direkt okunuyor ve tabii o mesleğin ilk yıllarında da o nasıl davranacağını bilememe yüze yansıyor.
Evet, evet.
Yani
Ama a- aslında bu senin nasıl biri olduğunu da çok gösteren bir şey.
bak aslında.
Yani sen diyorsun ki ben an- anlatmak istiyorum ama kaygılıyım. Çünkü aynen öyle. Yani sizi rahatsız edecek miyim sözlerimle? Doğru anlayacak mısınız sözlerimi? Doğru aktarılacak mı bu video kesintisiz? Bundan emin değilim. Ama çok niyetliyim sizinle bir ilişki kurmaya. Ama kendimi hiç güvenli bir alanda hissetmiyorum.
O yüzden kısa cümleler kuruyorum çünkü yani daha anlaşılır, daha az yere çekilir ve daha yalın.
Evet. Evet. Evet.
Hayatta zaten yaş aldıkça daha kısa cümlelere meyletmiyor.
Bir de bizim şöyle bir şansımız var bence. Sen de mesleğini çok hakkını veren bir oyuncusun.
Teşekkür ederim.
Hani, e, ölümsüz oyunculardan biri olacaksın. Onu görüyoruz yani ilk günden, ilk performansından şu anlamda her yaşta bir rolün altından kalkacak ve her yaşın karşılığındaki roller için aranacak oyunculardan birisin.
İnşallah. Sağ ol.
O zaman öyle bakınca meseleye ben hep şunu kendime de hani söylüyorum. Ben de kendi mesleğimde hani sunuculuk, oyunculuk ya da ürettiğim her alanda uzun soluklu olduğuma hep inanıyorum. Çünkü yüreğimizi koyuyoruz ve çok severek yapıyoruz. Ee, ve böyle yüzümüze müdahale yaptırmıyoruz. Oldukça gelen yaşı geldiği gibi kabul ediyoruz. Keyifli bir şey bu bence. Ve hep kendi içimde şöyle telkinlerim olmuştu. Yanlış anlaşıldığım zamanlarda ya da aslında diye başlayacak cümlelere ihtiyaç duyduğumda. Diyordum ki senin yolun çok uzun, cümlen de o kadar uzun olacak. Sakin ol.
Evet, evet.
Bugün anlamasalar bir gün anlayacaklar.
Çok önemli.
Yani sende de o dinginlik geldi bir zaman sonra.
Evet, geldi.
Ne oldu?
Ee, bir kere hayatın doğal akışında yaşın getirdiği, yani hayatı eleyerek gittiğinde zaten yaşın getirdiği bir şey.
Belki de evet, haklısın.
Ama bir de e, küçülttüm hayatımı ister istemez. E, daha sahici şeyleri e, yamacımda tuttum. Az inandığım e, ilişkileri, az inandığım herhangi bir şeyi evet sokmamaya çalışıyorum.
Ortamları.
Zaten e, hayatta bir sürü kasvet yaratacak şey var. Yani mutluluk zaten az. Hani böyle şey melankolik böyle şey bir şey kurmak istemiyorum. Ben e, hayata şey bakan biriyim ama e, hani üzüleceğimiz bir sürü şey var.
Yok.
O yüzden yani o mesaiyi, o yorucu ve senden alan insanları biraz eleyerek e, kendi hayatımı küçülttüm.
Evet.
Şükür ki hayatıma son yıllarda böyle e, beraber güzel yol alabileceğim insanlar çıktı.
Evet.
Onlar bana iyi geldi. İyiyim şu anda.
Bir de ne güzel aşık oldun.
Evet, evet.
Çok sürpriz oldu. Bekliyor muydun böyle bir şey?
Ben hiç beklemiyordum ama o bekliyormuş. <laughs> O, e, ya o aslında e, Zuhal Olcay bizi e, yani o ilk buluştuğumuzdan iki sene önce bizi böyle bir birbirimize yakıştırıp bir e, tanıştırmak istemişti.
Ha öyle mi?
Ben de hiç öyle şeylerde yani şeyim yoktur benim tanışmak falan, gülerim ben yani Zuzu falan deyip geçiştirmiştim.
Tamam.
Hani nice sonra e, bir gün biz işte Zuhal, başka arkadaşlarımız bir mekanda otururken onu da o mekana çağırdılar, o da habersiz falan, hadi masamıza gelsene. Oradan bir, ama hiç alakam yok konuyla yani hiç öyle bir şeyim yok, öyle bir duyguda değilim. Tabii ki dedim yani çok rahatım.
Tabii.
Ama Zuzu beni çok iyi tanıdığı için o biliyordu yani benim artık ağırlanmaya ihtiyacım olduğunu, beni ağırlayacak, e, taşıyabilecek, ruhuma iyi gelecek.
Hmm.
Ya ben e, şikayet ederek söylemiyorum çünkü huyum bu. Her şeyimi kendim yaptım hep, hala da yaparım ama yapmama şey kalmadan bir şeylerin kendiliğinden... E, evet ya bu çok iyi geldi bana.
Ben buradayım.
Yani e, çok tatlı, çok güzel bir şeymiş. E, o yüzden birbirimize iyi geldik. Yani bana evet sürpriz oldu ama o e, beni nicedir takip ediyormuş aslında yani.
Ya. Aslında o günü bekliyormuş eşin, anlıyorum değil mi?
<laughs> Evet, evet, evet. Sonra bir yemeğe çıktık ve çok anladık birbirimizi. Ne güzel, aynı zamanda yani bana zaten bir şiir kitabıyla geldi. O tamam dedim yani. Muhabbet, her şey çok güzel gitti. İyi geldik birbirimize.
İnsanın ben buradayım, yanındayım diyen biriyle yol yürümesi ne kadar fark ediyor değil mi? Ben bu kadın erkek ayrımı diye bakmıyorum buna.
Tabii ki.
Şimdi belki hani bir kadının buna daha çok ihtiyacı varmış gibi görünüyor ama bence bir erkeğin de buna çok ihtiyacı var.
Yok. Yok. Ya büyüdük, yalnızlaştık. Ee, devirle de alakalı. Bu Covid'den sonra insan çok içimize kapandık.
Evet, evet.
Yani kendimi de çok garipsiyorum bazen. Bir, yani mesela şu an eşim olmasaydı e, biraz zorlanırdım. Çünkü artık sıfırdan hayatıma böyle derinlikli ilişkiler çok kuramıyorum. Daha kendime kapan... Canım istemiyor. Bir, sadece ben de değil ama çevremde de yani bir kapandık kendiye.
Ben de öyleyim. Evet, evet,
Daha çok evde vakit geçiriyorum. Daha yani dolayısıyla bu süreçlerde e, tabii ki çok büyük bir konfor hayatımızda.
evet.
Kadın erkek yani e, her şeyi bıraktım yani yol yürüyebileceğimiz bir kitap, bir film, bir seyahat üstüne uzun saatler konuşabileceğimiz, bütün ilişkinin diğer niteliklerini unutup sadece böyle sohbet edebileceğimiz bir kavram üzerine, sadece bir kavram üzerine bu dünyanın en kıymetli şeyi ve ben bunu çok özlemişim yani çok konforlu tabii.
Kesinlikle. Sohbet edebileceğim. Çok. Şimdi tabii çok tatlı bir hikayen var bence. E, diyorsun ki annemle babam aslında hiç birbirlerine göre değildi. Yani ikisi bir arada olmayacak insanlardı. Burada hep hakem oldum ben kavgalarında.
Evet, evet, evet.
E, güzelden kastım güzel deyip bunu örnek veriyor olmam değil aslında. Burada Türkan Hanım diye biri var senin hayatında.
Evet, babaanne.
Babaannen ve hakem olmak. Bu beni biraz etkiledi.
Bir çocuğun annesinin babasının tartışmalarında hakem olması.
Ya bak çocukluk deyince benim hemen gözüm doluyor. Hiç böyle çok yani şey bir yerden söylemiyorum bunu.
Evet.
O hepsi geçti bitti iyi ki beni ben yapan şeyler ama böyle çocukluğumuza dön falan gibi bir cümle kurunca bana hep böyle, e, böyle şey geliyor, içim böyle hüzün doluyor, böyle gözlerim buğulanıyor.
Değil. Evet. Haklısın. Zaten çok hüzünlü geldi bana o. Ama bir yandan da çok güzel geldi. Çünkü ben senin niye bu kadar bir yandan çok sükunetli durduğunu anladım. Yani ben senin bakışlarındaki o endişeyi, kendini konumlandırmadaki tedirginliğini anladım. Çünkü sen hep hakemlik yaptığın için sevgi ilişkisi olması gereken bir yerde. Annenle babanı da burada yargılayamayız.
Tabii ki.
Bir sürü insan denk düştüğünü zannedip denk düşemeyip o denk olmayan denkliğin içinde kaybolup gidiyor çocuklarıyla.
Tabii.
Ee, ama ben anladım yani sende gördüğümün ne olduğunu. Sen hep kavga çıkmasın. Hani haklı olan kazansın ve ben bu hakkı bulabilirim. Hani doğruyu ben kendim bulurum. Kimseye güvenmeye gerek yok.
Evet.
Tavrındaymışsın meğer.
Evet.
Anlamak istiyordum o çekinen kız çocuğu bakışını. Onu buldum sende hikayeyi dinleyince.
Evet, öyle oldu çocukluk. Biraz, e, dediğin gibi hakemlik, biraz ya o yaşta kimin aslında hangi tarafın doğru olduğu da çok önemli değil.
Evet.
Sonuçta ikisini de seviyorum ve bir sakin, hani bir her şey şey olsun yani. Sonuçta bir annem biri baban, kimin kimin haklı olduğunun ne önemi var ki yani bu savaşta taraf olamazsın.
Evet. Aynen, taraf olamazsın ki.
Ve o zaman o fazla olgunluk bana hayat boyu yani bir de Oğlak burcuyum, hepsi üst üste.
Evet.
Fakat bu kırktan sonra mesela ben şimdi yirmilerimden daha çocuğum, daha gencim, daha şımarma, daha hata yapma hakkım var.
Çünkü yaşayamadığın, evet. Evet.
Çünkü o zaman her şey, yani aşırı kontrolcü demek istemiyorum ama bir taraftan da evet kontrol etmek zorundaydım. Ben Ankaralıyım, Ankaralılıktan gelme bir şey, İstanbul'a gelince yani ailem orada, onlara karşı da bir şeyim olması gerek. İşte burası başka bir sektör. Her şeyin çok doğru olması gerek. Yani işte magazinde bir şey çıkınca hayır çok düzgün olması gerek. Hayır, şimdi artık e, ben de hata yapabilirim. Yani gerçekten artık kimseye verecek bir hesabım yok. Çünkü herkes anladı yani e, hataları da benim. Nasıl ki her şeyin yükü benimse hatalarım da benim hatalarım.
Tabii.
O yüzden şimdi aslında yirmilerimden, e, ondan önceki çocukluğumdan daha çocuksu bir şeyim var yani, böyle arada zıplıyor içimden yani.
Aynen. Artık çocuk olmaya zamanın ve hakkın var.
Kırtasiyelere girip yetişkin kalemlerine değil böyle oyuncaklı kalemlere falan bakıp böyle başka bir çocuğa hediye alacakken oradan kendime bir şeyler almak, durduramıyorum kendimi yani içimde bir e, o çok şey bu aralar yani.
Süper. Kendini güvende hissediyorsun.
Belki o bastırdığım taraf bir şekilde, çünkü onun tamamlanması gerekiyor, orada yarım kalmış.
Tabii. Evet.
Yani sitemli bir yarım kalıştan bahsetmiyorum.
Tabii.
Çünkü beni ben yaptı ama O demek ki o tamamlanmaya ihtiyacı var.
Yo.
O arada bir çıkıyor. O.
Vallahi benim hep çıkıyor. Sen benim evi gör, kırtasiye dükkanı.
Ya bir de çocuk var, o, o yani.
Tabii tabii ben o kadar eğleniyorum ki giriyorlar kırtasiye dükkanı gibi benim atölyeye. Anne şu kalemi alalım. Al ama geri getir falan.
<chuckles> Tabii.
Niye geri getir yani, al istediğin gibi. Yok. Defterler, kalemler, kendimi kaybediyorum.
Tabii.
Oyun, peluş oyuncaklarım.
Tabii.
Bayılıyorum yani hepsine. Ben de diyorum ne yapalım, çocukluğu kırkından sonra tamamlıyorsun.
Evet, evet. Ay ne hissediyorsan aynen öyle yani.
Bence çok eğlenceli. Evet, kesinlikle çok eğlenceli. Şimdi biraz böyle neler yaptığına da bir gelmek istiyorum. Ee, Serdar Akar'ın kült bir filmi vardı, Barda. Ee, ve sonra Serhat Yiğit onu oyunlaştırdı. Işıl Kasapoğlu yönetti. Canım Tardu Flordun'cumla tiyatro sahnesine çıktınız.
Evet, evet, evet.
Ee, ben e, afişleri gördüğümde dedim ki şahane bir ikili. Yani gerçekten çok iyi bir ikili.
Bir de biz aynı okuldanız. Ya o benim bir üst neslim ve yani hep konuşulur Tarduların sınıfı.
Tabii. Aynen. Tabii.
Sonrasında da bizim sınıfta konuşulan bir sınıf olmuştur ve bizim sınıf Tarduların sınıfına benzetilir konservatuvarda.
Tabii.
Yani Aa, o sınıf gibi bir sınıf geldi falan diye yani.
Ha. Sizin sınıfta kimler vardı?
Ee, Saygın Soysal, Mehmet Ali Nuroğlu, Selen Öztürk, Ezgi Coşkun, İbrahim Selim.
Tabii. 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 İyi oyuncular toplamış gene.
Ee, evet evet bizim sınıf da yani şey bir sınıftı. Bir önceki şeyden farklı yani bir, bir şey vardı yani hani farklılık o standartın şeyinde.
Evet.
O yüzden Tardu zaten benim üst neslimde oynamak istediğim aktörlerden biriydi.
Evet.
Hele ki tiyatro sahnesinde, hele ki barda gibi bir evet.
Evet. Ben de oynadım Tardu'yla tiyatro sahnesinde, çok eğlencelidir.
Ha bir, tamam evet doğru doğru.
Tabii tabii, Sürmanşet'te Binbir Gece zamanı Sürmanşet'te de birlikte oynamıştık. Dolayısıyla sette, tiyatroda Tardu benim kıymetlimdir. Çok severim.
Evet, evet.
Ona da buradan sevgiler yollayalım. Ee, do-, e, sezonu kapattınız, oyun bitti barda. Nasıldı sezon senin için ve Tardu'yla oynamak? Merak ediyorum.
Ya çok keyifliydi. Yani e, şimdi hem yani yani benden çok aşırı büyük değil ama benim kuşak olarak hani şey hiyerarşik o e, tiyatro şeyi tabii.
Tabii tabii. Aynen, ast üst ilişkisi var.
Yani o bir üst neslim ve hayranlık duyduğum bir aktörle oynamak çok keyifli yani.
Evet.
Hani şimdi kısa sürdü oyun, daha hani devam etse şey yapsa e, birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Bir de ben çok seviyorum yani iyi aktörden pas almayı, iyi aktörden bir şey öğrenmeyi muazzam bir şey.
Evet.
Yoksa rölantide kendini şey yap. Dizide de öyle, tiyatroda da öyle. Yani karşında o iyi malzeme olduğunda muazzam bir şey yani. Ve tiyatroda her seferinde aynı şey oynanmıyor aslında.
Kesinlikle.
Aynı cümleler olsa da.
Her ge-, her oyun ayrı bir performans ve bence sürprizlere gebe.
Aynen öyle.
Çok kıymetli.
Ee, aynı şekilde Işıl Kasapoğlu'yla çalışmak da, yani şu anda yaşayan e, Türkiye'nin en önemli rejisörlerinden birisi.
Evet. Evet.
E, ve o azmi, o şeyi, e, o yaşının e, çok altındaki o gencecik enerjisi bize çok iyi geldi.
Enerjisi. Ne güzel.
Bir de aşağıda çok genç, çok tatlı bir ekip vardı, müzisyenler vardı.
İyi ya.
Çok güzel, çok güzel bir anı oldu bana.
Ya güzel olmuş gerçekten.